Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Beyaz Oyun yani Büşra ablamızın avatarının kodlarını demeyeyim de üstlerini falan bu avatarını vereceğim. Gördüğünüz üzere. Hemen siz de bu aşağıdan ismini yazıp siz de ona katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, hemen buradan çıkıyorum ve bırakalım. Şimdi arkadaşlar hemen oyunumuza girdik ve şimdi hemen gördüğünüz üzere hemen buraya geliyorsunuz ve ilk önce hemen ay hemen geliyoruz ve bunları çıkartıyoruz. Sonra arkadaşlar yüzümü böyle yaptım mı? Pardon. Şimdi arkadaşlar hemen geliyoruz. Ee, yok buraya değil. Saçı, ilk önce saçımızı yapacağız. Şimdi hemen hemen şuradaki yazdığımı hemen yazıyorsunuz. Gördüğünüz üzere hemen bunu yazıyorsunuz. Bakın. Ay arkadaşım katıldı. Neyse. Şimdi hemen yazıyorsunuz. Ve hemen böyle şeyler çıkıyor. Tabii ki hemen buraya tıklıyorsunuz. Buluyorsunuz. Hemen buradakini. Hemen saçını buldunuz. Bulduk. Şimdi hemen geliyoruz ve yüzümüze geçiyoruz. Hemen yüzlerimize de hemen şunu yazıyoruz. Hemen yukarıdaki gördüğünüz şeyi de yazıyorsunuz. Hemen bakın şöyle. Bazıları şey. Hemen geliyoruz ve direkt buradan bulduğumuzda hemen tıklıyoruz ilk baştakine. Bulduk. Çok güzel oluyor. Şimdi hemen üstümüze geçiyoruz. Hemen orada da şunu yazıyoruz. Korset yazıyoruz. Bakın hemen burada. Hemen geliyoruz. Aa arkadaşlar sonuç bulunamadı diyor. Bir tekrardan yazayım. Neyse arkadaşlar bu be, e, ben bunu bulamadım. Uğraştım. Bir saatimi aldı. Sizin için uğraştım. Bulamadım. Ben de neyse dedim. Tişörtlerden yaparız dedim. Hemen şunu yazıyorsunuz. Tişörtün İngilizcesi zaten. Gördüğünüz gibi hemen yazdığımız böyle. Ona benzer bir üst buldum. Onu yapacağız. Hemen böyle bir tane.
Arkadaşlar internet gitti. Arkadaşlar internete bağlayıp hemen geldim. Hemen şimdi tekrardan tişört yazıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen yazdık. Ve geliyoruz, hemen basıyoruz. Hemen böyle Roblox'un tişörtleri çıkıyor. Ben orada benzerini buldum. O yüzden böyle tişört yazdık. Hemen geliyorsunuz. Siz de istediğiniz gibi seçebilirsiniz. İlla benim istediğim gibi seçmeyin. Bakın böyle bir üst buldum. Ona benzer. Böyle mavi işte. Şimdi hemen pantolonlara da hemen yazıyoruz. Hemen bunu yazıyoruz. Bakın böyle bir şey. Bu altı beğenmezseniz tekrardan siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen yazdım ve ilk olana tıklıyoruz. Arkadaşlar pardon. Heh, geldim arkadaşlar. Hemen buna tıklıyorsunuz ama ben gerçekten beğenmedim. Baksanıza böyle böyle vücut stillerinize göre uygulanmış. Üç tane. Bakın. Daha bir, dört, beş tane vücut stilinize göre ayarlanmış. Altı tane diyeyim. Yedi. Yedi tane. Ben beğenmedim. O yüzden kendime uygun bir tane seçiyorum hemen. Bakın bu oldu mu? Olmadı. Hemen yine buraya tişört yazacağım ve oradan çıkacak hemen. İstediğimi yazdım. Aynısını yani tişört yazıyorum ya. O. Onu yazıyoruz. Hemen bakıyorum böyle bir tane varmış. Buna bak. Hmm. Ee, güzel mi anlayamadım şu an. Yok, bu da fazla şey kapalı. Yani tamam kapalı olunca da güzel oluyor da işte kostüm falan şey üstleri falan gözüküyor. Hemen bakıyorum şuna da. Yok, bu da kötü. Ben ilk önce dene bakayım buna. Yok. Bu. Tamam, ilk önce hemen denediğimi alıyorum. Bakıyorum hemen daha vardır. Bakıyorum hemen buna da. Tamam. Bu tatlı durdu. Buna bakayım. Bak bu da tatlı. Yok, fazla açık. Bakıyorum ama.
Arkadaşlar deprem oluyor oyunda. Bu ne Allah aşkına ya. Şimdi video ortasında deprem mi olunur? Bir de altı nokta iki olmuş. Neyse benim kombinim böyle. Sizler de beğendiyseniz yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi böyle şey yapabilirsiniz. Bu kız da hep etrafımda dolaştı. Böyle böyle üstlerim var benim ama. Gel, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamım var. Like atıp abone like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.